Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Pendikspor Galatasaray maçını konuşacağız. Galatasaray iki sıfır kazandı. Şampiyonlar Ligi maçı dönüşünde yine kritik bir maçtı aslında puan kazanma açısından. açısından. Maçını kazandı Galatasaray. Bu maç nasıl geldi Galatasaray'a? Oyuna, oyuna hamleler, oyuncu performansları ve bir tane yeni bir mevki denemesi vardı. Mevki değişimi vardı. En sevdiğimiz <laughs> konular bunlar. Ee, işte Barış Alper'in sol bek performansı, hatta Kerem Demirbay'ın stoper performansı nasıldı? Tüm bu konuları beraber değinelim istiyorum. Ee, size de iyi pazarlar aynı zamanda. Muhtemelen pazar kahvaltısı, kahvaltısı eşliğinde izliyorsunuzdur ya da kahvaltınızı yaptınız. Ekstra üstüne böyle güzel gider ya kahvaltı üstüne çay, ekstra çay, ekstra kahve. Ama yeni fincanla, hani kahvaltıdaki fincanı atıp yeni fincanla ekstra çay ve ya da kahve e, keyfini sürdürüyorsunuzdur umarım. E, o yüzden ben de size bir eşlik edeyim dedim maç yorumlarımla birlikte. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. E, ilk on bir bu arada maç öncesinde ki formasyon serisinde bahsettiğimize çok yakın bir on bir çıktı. E, sadece Wilfried Zaha'nın tamamen sakat olduğunu, daha doğrusu bu maça çıkamayacak kadar hafif bir sakatlığın olduğunu bilmiyorduk. E, Zaha yoktu, onun yerine Tete vardı ve Hakim Ziyech de merak edilen, benim için aslında sağ öndeki performansı çok daha e, önemli Hakim Ziyech'in. Sağ önde daha ben e, performans vereceğini düşünüyorum. Onu da formasyon bölümünde anlatmıştım. Ama Hakim Ziyech'in on numara performansını e, görmüş oldu Galatasaray. Tete'yi görmüş oldu Zaha'nın yokluğunda. Sadece böyle bir değişiklik vardı. Onun haricinde e, çok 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 benzer. Kerem sol, hani forvet arkasında değil de sol forvette geçen sezonki yerinde oynadı. E, yani rotasyon için ideal bir on birdi açıkçası. Zaha'nın da yokluğunu hesap edersek, Abdülkerim'in hem yokluğunu hem de dinlendirmesini hesap edersek. Aslında ideal gözüken on birlerden bir tanesiydi. Ama ilk yarıda e, kötü bir oyun çıktı Galatasaray'dan. Pozisyon, bir tane pozisyon fırsatı var. Oraya da geleceğim. Ama bir oyun kurmakta, ceza sahası etrafında, ceza sahası içinde etkili olmakta biraz zorlandı Galatasaray. E, bu nasıl oldu? Şimdi bir kere merkezden başlayalım. Torreira'nın yanında bu kez Sergio vardı. Geçtiğimiz sezonun orta sahası. Ee, ama Sergio'dan bir performans gelmedi. Zaten Torreira'nın yanındaki sekiz numarada kimi yazsan aslında diğeri daha iyiydi diyorsun. Mesela Ndombele oynuyor. Ya Ndombele oynayacağına Sergio oynasın daha iyi diyorsun. Sonra Sergio oynuyor. Ve çok da iyi der. Mesela daha uygun ne maç olabilir Sergio Oliveira'ya? Yani hazır tekrardan on bir fırsatı gelmiş ve ideal bir maç. Pendikspor maçı. Ee, zemin de iyiydi bu arada. Hani beklendiği gibi kötü değildi. Zemin de idealdi böyle pas yapan orta sahalar için. E daha nasıl uygun bir maç olabilir? Hani işte bu forma aslında benim performansını vermenin için daha ideal bir maç olamaz. Ondan da gayet kötü bir performans. Bu kez şey dedirtiyor yani. E böyle oynayacaksa yine e, Sergio Oliveira da çok hareketli olmayacaksa, dönen toplar da çok agresif olmayacaksa Ndombele oynasın. Ndombele topu ayağına alınca daha etkili paslar atıyor aslında. Yani isabet oranı daha yüksek ama topla buluşamıyor. Çok ağır olduğu için, hani şu an hareket kabiliyeti olmadığı için.
Ee, yani kim muhtemelen Ndombele tekrar oynasa ya Kerem Demirbay da çok unutuldu. <laughs> O mu oynasa falan olacağız böyle. Ee, gerçekten orada bir sekiz numarada çok ciddi bir boşluk var. Hatta şunu da düşünmüyor değilim. E, Torreira Kaan Ayhan başka bir formül. Onu bir kenarda tutuyorum. Yani normalde bu formülün üstünde duruluyordu ya. Torreira altı numara, yanına sekiz oyunda kur, oyun kuruculuk yapacak bir sekiz numara Galatasaray'ın ihtiyacıydı. Öyle bir oyuncu gelemedi. Yani geldi de tam performans veremedi. E, Kaan Ayhan altı numara, Torreira sekiz numara başka bir formül. Şampiyonlar Ligi formülü, büyük maç formülü. Tabii ki bazı lig maçlarında da denebilir ama daha çok pres yaparken sonuç alırsınız bu, bu orta saha düzeniyle. E, bence bu orta saha da oyun kurmakta zorlanır. Kaan Ayhan, Torreira orta sahası. Başka bir oyunun iyi orta sahası ikilisi. Ee, yani şunu düşünüyorum. Mesela Hamza Akman falan oynasa bazı maçlarda ki Şampiyonlar, Genç Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı çok iyi Hamza'nın. Örnek olarak söylüyorum yani. Yani çok mu bir şey fark eder olumsuz anlamda? Hiç edeceğini zannetmiyorum. Ya bu kadar oynar sanki ve en azından bir dribling özelliği de var. Topla gider bir deler, e, merkezden gider falan. Ki muhtemelen Türkiye Kupası maçlarını göreceğiz. Bir ay falan sonra Türkiye Kupası da başlıyor. Orada göreceğiz muhtemelen gençleri. İşte Eyüp Aydın'ı da göreceğiz. Eyüp Aydın çok soruluyor. Eyüp Aydın, Torreira'nın alternatifi altı numara, oyun kurucu bir altı numara ya da işte iki sekiz numaradan oyun kurucu, savunmacı sekiz numara rolü yatkın Eyüp Aydın. Onun videosunu çekmiştim. Bu videonun da sonuna eklerim çünkü çok merak ediliyor. Eyüp Aydın'ın nasıl bir profil olduğu ve neden işte forma şansı hiç gelmez miydi gibi yorumlarda da çok soruluyor Serbest sekizde. Eyüp Aydın da tempolu bir oyuncu değil ama. Eyüp Aydın da topu yönlendirmeyi seven e, bir oyuncu. Torreira'nın yanındaki sekiz denenebilir maçına göre. Ama o da Torreira'nın alternatifi değil. Hani o, o Torreira'nın alternatifi değil yok demiştim bir önceki formasyon bölümünde. Eyüp Aydın çok sorulmuştu. Değil yani öyle tempolu bir orta saha değil o da. E, o da görülebilir muhtemelen Türkiye Kupası'nda. E, Hamza da denenebilir. O işte çok iyi performansı var çünkü gençler arasındaki Şampiyonlar Ligi maçlarında. Hakikaten sekiz numarada hiç performans alamadı Galatasaray. Yani buradan bakınca şöyle bir durum ortaya çıkıyor. E, Wilfried Zaha, Hakim Ziyech yeni yeni ritmini buldu. Daha yani bir aydır ritmini buldu tam olarak. Sonuç değiştirmeye başladılar. İyi durumdalar şu anda. Ee, Icardi bir arada sakatlandı. Tekrardan şu anda ritmini bulmaya çalışıyor. Hani sakat sakat oynadığı dönemden kurtulmaya çalışıyor. sekiz numara performans yok. Sol bek performans yok. Buna rağmen ligin bitmesine, e, ligin ilk yarısı bitmesine beş hafta kaldı Galatasaray adına. beş maç sonra ilk yarıyı kapatıyor Galatasaray. E, ve puan kaybının en yüksek ihtimal olduğu haftalar oynadı bana kalırsa. Yani Şampiyonlar Ligi grup aşamaları, Şampiyonlar Ligi oynayan bir takım için e, puan kaybının, yani ligden, ligde kötü sonuçlar alma ihtimali en yüksek olduğu dönem.
E, hatırlayın mesela Beşiktaş'ın şamp- en son Şampiyonlar Ligi macerasını. E, lig acayip yansımıştı lige. Ya oradaki yorgunluk, oradaki hatta moral bozukluğu. Yani Galatasaray moral bozukluğu olacak bir şey yaşanmadı da. Hani Şampiyonlar Ligi'nin hem moral bozukluğu hem yorgunluk lige acayip yansıdı ve kopmuştu şampiyonluktan daha erkenden. Sergen Yalçın ikinci sezonunda. Yani zordur yani Şampiyonlar Ligi grupları oynarken bir taraftan ligi oynamak. Ee, bir sürü etkilenecek maç var. Hem önünde mesela Bayern Münih'e karşı oynayacaksın. Hem Bayern Münih maçı önünde etkilenirsin. Mesela Galatasaray Beşiktaş'a karşı hatırlarsınız skoru buldu, sonra rolantiye geçti. Sonrasında etkilenirsin yorgunluk sebebiyle. Buna rağmen Galatasaray ve performans, net performans alamadığı bazı bölgeler var. Buna rağmen kafa kafaya girdi Fenerbahçe ile. Şu ana kadar kafa kafaya geldi. Ve puan kaybının en yüksek ihtimal olduğu haftaları da geçti. E bir ay sonra zaten yeni transfer dönemi. Belki sol bek ve orta sahaya yeni taze kanlar gelecek. Ben çok çok başarılı geçtiğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani bu dönemi çok başarılı geçti. Şimdi sekiz numaranın performanslarından falan bahsedince aklıma geldi tekrardan. Hakikaten evet, orada bir performans yok bazı bölgelerde. Çok zor bir fikstür ama çok başarılı atlatıldı sonuç olarak. E, bu konuda çok avantaj e, yakaladığını düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Orta sahada Sergio yine kayıp maç. E, kenar forvetler Tete, Kerem. Bu oyunculardan herhangi birisi geriye alıp, geriye gelip top alıp oyun kuruculuk yapmıyor, yapamıyor. E, Tete'nin böyle ilk forma giydiği maçlarda aslında Kopenhag maçı oyundan sonradan girdikten sonra topa kendisini çok göstermişti. Burada da övgüyle bahsetmiştik. Ama sonrasında tekrardan performans düştü. E, topu alsa da kullanım oranı çok düşük. Hani olumlu kullanma oranı düşük Tete'nin. E, Kerem de yani bir, iyice ikinci forvet oldu. Topu alıp hemen direkt gitmeye çalışıyor. Onda oyun kuruculukları görmüyoruz. Haliyle kenar forvetlerde oyun kuruculuk yok. E, Torreira'nın yanındaki oyun kurucu sekiz numara Sergio'dan performans düşük. Beklerden hücum katkısı alamıyorsun oyun kurma anlamında, topla çıkma anlamında. Sacha Boey belli bir yere kadar yapıyor. Sacha Boey daha çok savunmacı bir bek. E, Kazımcan çok düşük performans. E, ciddi düşük bir performans ki kırk altıda çıkması doğruydu. E, yani hem savunmada savruk hareketler, savruk hamleler yapıyor. Hücumda katkısı az. Pozisyonu almada sıkıntı, bir odağı yok gibi maça. Bir özgüven kırılımı olmuş. Neden olmuş bilmiyorum. Çünkü geçen sezon iyi bir noktada aslında bitirmişti. En azından savunma açısından çok iyi maçlar, maçları var. Arda Güler'i durdurduğu bir derbi maçı var mesela. E, bu kadar iyi performansla bitirmiş olmasına rağmen sezonu. E, bu sezonda aslında bir fırsat da var önünde. Angelino transferi tam tutmadı gibi. Oynatılmayacak. Şey dolmasın diye, maç e, süresi dolmasın diye, opsiyon devreye girmesin diye. E, bir fırsat daha geçmiş eline. E, yani bu kadar özgüven düşmesi, bu kadar dağınık oynaması da şaşırıyorum ben Kazımcan'ın ama orada performans yok yani.
Haliyle çok e, şu oldu. Oyun kurmada sıkıntılı bir takım oldu Galatasaray ilk yarıda. Icardi böyle kendisini derine atmaya çalıştı. Ceza sahasının dışına atıp bir iki top yönlendirmeye çalıştı. Öyle pozisyonlara girmeye çalıştı. Hal böyle olunca Hakim Ziyech de kayboldu merkezde. Ki formasyon bölümünde bahsetmiştim bir önceki. Onu da videonun sonuna eklerim. Orada fikrimi daha geniş bir şekilde anlatmıştım. Hakim Ziyech tarzı böyle inanılmaz çabuk olmayan, topla hemen uzamayan, ikiye bir yapıp işte ceza kalabalık arasından böyle çık, hemen çabuk çabuk çıkan bir oyuncu olmayıp, atletizme o kadar sahip olmayıp, oyun zekasıyla oynayan, topu yönlendirmeyi seven, yani topu aldın, tabii ki adam eksiltme becerisi var ki ilk yarıda yaptığı o pozisyona geleceğim. Ee, ama bu tip oyuncular biraz daha demarke pozisyonda olduğu zaman o adam eksiltmeleri daha rahat yapabiliyor. Daha çizgiye yakın olduğu zaman, mesela sol ayağını kullanan oyun kurucu bir on numaraysa sağ çizgiye yakın topla buluştuğunda daha rahat ediyorlar. Biraz daha hengameden uzakta, daha rahat karar alabiliyorlar. Topla bir kafasını kaldırdığı zaman daha fazla seçenek görüyorsun. Taç çizgisine yakın oynadığın zaman. Bekini kaçırırsın, merkezden koşu yapan oyuncuyu kaçırırsın, kendin şut atarsın. Attığı golde olduğu gibi. E, Hakim Ziyech için her koşulda sağ forvetin kendisi adına daha verimli bir bölge olduğunu düşünüyorum. Çünkü o merkezdeki hengameden, o fizikli altı numaralardan, stoperlerden daha uzakta. Topla daha rahat buluşuyor ve daha rahat karar alıyor. Daha çok fark yaratıyor. Hatta ilk yarıda maçın çoğunluğunda kaybolmuşken, ilk yarının çoğunluğunda kaybolmuşken bir pozisyonda tek başına Galatasaray gol fırsatı sundu Hakim Ziyech. Orada da sağ iç pozisyonuna attı kendisini. Yine o formasyon bölümünde örnek vermiştim ya, Arsenal'de de Saka mesela direkt sağ forvette oynamayı tercih eder. Dersen, desen ki ona on numara mı, sağ kenar mı, sağ kenarda oynamayı tercih eder. Orada çok daha yüksek verim var. Hatta Arsenal'in on numarası gibi gözüken Odegaard da Arsenal hücum ederken sağ iç gibi pozisyon alıyor. O da yani sol ayağını aldığı zaman sahayı geniş görmeyi tercih ediyor. Hakim Ziyech de tam Odegaard gibi topu aldı aslında o pozisyonda. Kendisi topu kazandı sağ iç bölgesine yakın. İçeri devrildi. Yani topu kazandığı anda hemen baskı altında kalmadığı için daha rahat içeri devrilebildi. Adam eksiltti. Tam zamanında şahane bir pas attı Tete'ye. Böyle düşerken son anda topu bıraktı. Yani müthiş bir kilit pas bıraktı Tete'ye. Aslında Galatasaray gol attırdı Hakim Ziyech. O yaptığı hareketle topu kazandı. iki üç kişi arasından sıyrıldı. Tam zamanında Tete'ye ara pası. Normal şartlarda o pozisyonun gol olması lazım. Neden olmadı? Çünkü e, maalesef Tete Galatasaray'da mantık hatası yapan oyunculardan bir tanesi. Benzer bir pozisyon Ankaragücü maçında da yaşanmıştı ve yine benzer görsellerle anlatmıştım. Şimdi bir oyuncu kötü pas atabilir, bir oyuncu kötü şut atabilir. Ama böyle anlarda Galatasaray seviyesinde bir oyuncunun mantık hatası yapmaması lazım. Zaman zaman Kerem'den de bu mantık hatasını görüyoruz. Barış Alper'de de görebiliyoruz. Daha azalttı mesela Barış Alper. Ama Tete'de özellikle gerçekten çok fazla tek fikirlilik var.
Ee, Tete'nin en büyük eksilerinden bir tanesi bu. Hep diyordum ya, sağ ayağını kullanmaması büyük bir eksi. Diğer büyük eksisi top önüne düştü ya. Hakim Ziyech attı kilit pası, hareketlendi. Tete dedi ki ben bunu şut atacağım. Pozisyona girdim. Ben bu topa vuracağım. Ondan sonra işte sahada nasıl gelişmeler olmuş? Boşa bir oyuncu çıkmış mı? Daha farklı opsiyon var mı? Kapatıyor kendini. Şuta, şuta gidiyor. Benzer şey Ankaragücü maçında olmuştu. Wilfried Zaha şahane bir ara pas çıkartmıştı. Top gelirken karar aldı. Dedi ki ben bu topu alırım, tersten kaleciye geçer atarım. Ondan sonra Icardi boşa çıkmış mı çıkmamış mı, daha doğru bir opsiyon var mı? Kapatıyor kendini. Yine kapattı kendisini. Şalteri indirdi Tete. Şuta gitti. Ama normalde Kerem'e çıkartması lazım. Ee, çünkü Tete hem sol ayağını kullanan bir oyuncu. Sol ayağında topu yatana kadar zaman kaybetti. Savunmacı yaklaştı Tete. Biraz daha baskı altında kaldı. Açısı daraldı. Yine gol yapabilirdi bu arada ama bu mantık, mantık olarak doğrusu o değildi. Doğrusu Kerem'e çıkarmasıydı. Kerem'e çıkarırsa Kerem sağ ayağını kullandığı için çok daha rahat bir şut açısı yakalayacak. Daha merkezden daha baskı altında değilken çok daha rahat bir şut açısı yakalayacak Kerem. Neredeyse boş kale gibi olacak yani. Kaleci de pozisyonu çünkü kaybetmişti. Hatta Kerem şunu da yapabilirdi. Kerem topu aldıktan sonra geriye sadece bir tane e, solda Icardi'ye yakın oynayan bir tane Pendiksporlu savunmacı kalıyor. Kerem ve Icardi bir ikiye bir kalıyor Pendiksporlu savunmacıyla. Kerem'den bir topa basıp Icardi'yi de çıkartabilirdi. Icardi bayağı boş kaleye vurabilirdi. Yani işin doğrusu orada Tete'nin Kerem'e çıkarması. Hep böyle işte Avrupa futbolunu izliyoruz ya. E, dün Arsenal maçını izlemişsinizdir. Pas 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 pas. İşte Odegaard, Martinelli e, kale alanına kadar kalabalık savunma arası, kalabalık savunma olmasına rağmen karşılarında kale alanına kadar gelip boş kale gol atıyorlar. Tabii ki yetenek farkı var ama mantık hatası da yapmıyorlar yani. Mantık olarak da ileri seviyedeler. Bir opsiyon varsa onu görebiliyorlar. O yüzden tık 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 iki üç pasla bir bakıyorsun kale alanına bomboş. Saka ya da işte e, Jesus yani Mar işte Nketiah gol atıyor. Ama o örgüyü yapacak zekaları da var. İşte oyun zekası da farklı bir şey. Yetenek ayrı, oyun zekası ayrı. Orada bir mantık hatası yaptı Tete. Ee, ilk yarının en bariz gol pozisyonuydu. Onun haricinde çok pozisyon yaşanmadı. Sonra ikinci yarıya bir hamle yapıldı. Ee, hatta iki hamle yapıldı. Mertens on numaraya eklendi. Tete çıktı. Ziyech daha verimli oldu. Sağ kenara geçti. Çok doğru bir karar. Çok doğru bir karar bu. İlk beklediğim değişiklik buydu benim de. Mertens'in merkeze geçip Ziyech'in daha verimli olduğu sağ kenara geçmiş. Çünkü Tete de kötü maç çıkartıyordu. Kazımcan'ı da çıkarttı oyundan hoca Okan Buruk. Ve Barış Alper Yılmaz'ı attı sahaya sol bek rolünde. İşte bu mesela bir teknik adamlık. Yani belki izlemişsinizdir. Yani Fenerbahçe biliyor, bütün büyük takımlarımızın maçlarından sonra maç ertesi bölümleri çekiyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Son dönemde Fenerbahçe için şunu söylüyorum İsmail Kartal için. Şimdi çalıştırı, çalıştırıcılık başka bir şey. Trainer, çalıştırıcılık başka bir şey. Teknik direktörlük başka bir şey. Teknik direktörlük böyle durumlarda çözüm gerektirir.
O yüzden mesela Fenerbahçe'de şunu eleştiriyordum. Al bir oyuncu farklı bir bölgede kullan. Al İrfan Can'ı biraz sekize çek orada oyun kuramıyorsan. Ee, işte stoperlerin yetersiz de bir üçlüye dön. Alanı sıkıştır. E, teknik direktörlük farkı buralarda yatıyor. Okan Hoca bu tercihle tutsun tutmasın. Yani kötü gibi bir gidişat var ilk yarıda. Kazımcan sallanıyor. Ee, Angelino oynatamıyorsun. Opsiyonu dolmasın diye. Maç, maç sayısı dolmasın diye. Hoca Barış Alper'i attı. Bu bir teknik direktörlüktür mesela. Denemektir. Pozisyon değiştirmek. Ya ben de çok mesela bu tip öneriler yapıyorum. Espri konuları olabiliyor. İşte serbest, yine birisini serbest sekiz yaptım falan diye. Benim de önerim işte e, X oyuncuyu beke çekmek, X oyuncuyu stoper, X oyuncuyu orta sahaya çekmek. Çünkü futbolda böyle şeyler gerçekten var. Ve olumlu çıkarımlar da olabiliyor çoğunlukla. E, işte bu Galatasaray maçının akşamında e, Newcastle United, Manchester United maçını izlemişsiniz. Ben de izledim. E, son dönemde çok yüksek formlu olan bir orta sahası var Newcastle'ın. Joelinton bu maçta da çok iyiydi. Boğuyor böyle rakibi orta sahada. E, bu adam Newcastle'a geldiğinde santrafordu. Ama baktı rakip santrafor için bitiriciliği çok üst düzey değil. Ama acayip kuvvetli, acayip tempolu. E, biz bundan orta saha çıkartalım o zaman dediler ve sekiz numara oldu. İnanılmaz yani Premier Lig'in en iyi sekiz numaralardan bir tanesi Joelinton şu anda. Serbest sekiz bayağı yani. Yani bu tip denemeler açık olmak lazım futbolda. Hatta oyuncular daha doğru mevki bile bulabilirsiniz. İdeal mevkisine göre daha doğru mevkilerde bulabilirsiniz. Barış Alper tabii ki bu maç ölçü değil. Hani artık Barış Alper sol bektir ya da sağ bektir demek için bir ölçü değil. Daha böyle savunmayı da hücumu da daha dengeli yapmak zorunda kalacağım maçlar da önemli test maçları olacak. Ama bu tip denemeler açık olmak lazım. Eğer bir oyuncu ışık verdiyse üzerine gitmek lazım. Yani Barış Alper için bu performans bence ışık verdi performansı. Yani bekte de görülebilir. Bekte de denenebilir performansı. E, hatta Serbest sekizdeki birçok Galatasaray maçı videosunun e, yorum alanında Barış Alper acaba sol bekte denenmez mi fikri vardı. Birçok yorum gördüm yani biliyorum her yorumunuzu okuyorum. E, bu fikri sunan arkadaşlarımı da çok tebrik ediyorum. Okan Hoca da benzer şey düşünmüş. Hatta son formasyon bölümünde demiştim ya, Wilfried Zaha'lı oyundan sonra aslında Galatasaray'a tempolu bek, Angelino'dan ziyade tempolu, fizikli bir beke ihtiyacı var. Orada da yorumlar gelmişti. O tempolu bek Barış Alper olmaz mı diye. Olabilirmiş. Yani gösterdi. Ee, yine Newcastle'dan örnek vereceğim. Livramento nasıl oynuyorsa işte e, Dan Burn'un sakatlığından sonra normal hücumcu bir sağ e, kenar olan sağ açıktan sağ beke devşirilmiş daha önce Livramento. Şimdi sol bekte oynuyor şu anda. Bayağı e, Barış oyuna katılıyor. Merkeze dribling yapıyor. Sıfıra iniyor. Daha çok yönlü bir bek e, oyunu sergiliyor. Barış Alper de öyle bir oyun sergiledi. Hakikaten Pendikspor savunmacıları itti kendi yarı sahasına. İtti yani bildiğin. Topu aldı, sürdü, sıfıra indi, merkeze çekti, şut attı. Bayağı zorladı, bayağı zorladı.
E, hatta Pendikspor oyuncuların savunmasını o kadar çok ceza sahasına itti ki Barış Alper'in performansı, sol bekteki performansı. Okan Hoca çok daha farklı, çok daha cesaretli, hatta sonuç vermeseydi eleştirilere konu olacak. Belki biz de burada eleştirecektik. Çok cesur bir hamle yaptı. Mertens'i orta sahaya çekti. sekiz numaraya çekti Mertens'i. Bakambu Icardi çift santrafora döndü. Şimdi Bakambu Icardi çift santrafor oynayabilir. Ama iki türlü oynar. Ya tamamen kenar akınlara geçmesidir. dört dört iki gibi. Tamamen e, kenar akınlara geçmesi. Ama orada da yine iki tane tempolu merkez ister. sekiz numara ister dönen topları almak için. Sürekli kenar orta yaparsın. Ya Bakambu vuramazsa Icardi vurur. Icardi vuramazsa Bakambu vurur. Böyle bir oyuna dönüşür. Ya da işte hele ki Mertens gibi bir oyuncuyu da çektiysen orta sahaya, rakip oyuncuları bayağı yarı sahasını kendi ceza sahasına kadar itmen lazım. Ki kontraya çıkamasın rakibin. Sen orada karambol, barambol, bo işte kalabalık bir şekilde ceza sahasına gir. Bir şekilde sonuç al. Bu oldu. Bu söylediğim oldu. Ve gol direkt böyle bir gol. Mertens'in şutu, kaleciden dönen topu Bakambu tamamlıyor. Çünkü ceza sahasında çok kalabalık iki tane santraforu var. Ceza sahasında ceza sahasına koşu atmış bir sürü oyuncusu vardı Galatasaray'ın. Ama mesela o pozisyonun bir kare öncesinde Pendikspor'u bu kadar derinde savunmaya iten yine Barış Alper Yılmaz. Topu alıyor. Bir anda topla, bir anda driblingi patlatıp sıfıra iniyor. Ortaya çeviriyor. Dönen topta e, top Mertens'e geliyor ama Pendikspor savunması çekilmiş halde kaldığı için Mertens de çok rahat topla ilerleyip şut pozisyonu yakalıyor. E, ve dönen topta Bakambu gol atıyor. İkili de kıran gol Bakambu'dan geldi. Bu arada Bakambu'nun performansı da e, bence takdire şayan. Çünkü ya Icardi sakatlandığı zaman bile oynayamadı. Yani ilk, bence normal şartlarda ilk on bir fırsatı gelmişti. İğneyle oynarken Icardi. O dönemde bile oynayamadı. Bayern Münih maçına girdi, performans verdi, gol attı, yine oynayamadı. Buna rağmen odaklı kalıp böyle bir fırsatı değerlendirmesi bence çok değerli. Ve hatta sonrasında e, Okan Hoca santraforlardan bir tanesini yine çıkartmadı. Skoru bulmuş olmasına rağmen. Bu kez topsuz oyunda eksi yiyebilirdi Galatasaray. Ama Bakambu topsuz oyunda çok iyi oynadı. Yani bayağı rakibe bastı, top kazandı. on numara gibi oynamaya başladı. Hatta bazen sağ işte kenarları deplase oldu. Savunmayı da çok yaptı yani Bakambu. Gayet iyi bir performans verdiğini düşünüyorum. Ee, işte Barış Alper'in de gerçekten bu denemesi çok çok güzel tuttu. Bundan sonra daha fazla Barış Alper'i bek bölgesinde göreceğiz diye düşünüyorum. Sol bek bölgesinde özellikle. Çünkü ya belli ki Angelino Ocak ayına kadar oynatılmayacak. Belki kalan maç hakkı da iki maç kalmış galiba ya da bir maç kalmıştı yanılmıyorsam. Onlar herhalde belki de Kopenhag maçında kullanır. Okan Hoca o hakkı. E, ya da derbide kullanır, bilmiyorum artık. Ama Galatasaray'ın e, bu Aralık ayında çok önemli maçları olacak. İki tane Fenerbahçe maçı var. Kopenhag maçı var.
Önemli bir Sivasspor deplasmanı var Kopenhag dönüşü. Yani kritik maçlar var. E, ve burada gerçekten Kazımcan'la gidemeyeceğiniz kesin. Bu, bu kadar maçı kaldıramayacağı kesin Kazımcan'ı. Angelino buraya kadar sabretmişken opsiyon devreye girmemesinde de çalışacak Galatasaray. O yüzden Barış Alper'in bu performansı çok çok ekstra oldu. Galatasaray'ın çok işine geldiğini düşünüyorum. Ve bu önemli maçlarda da Barış Alper'i bekte, sol bekte görebiliriz. Yani tabii ki orada pozisyon alma becerisi, dönen topları al, nasıl işte sol bek nerede pozisyonları, bunların için zamana ihtiyacı olacaktır. Sallanacağı maçlar da olacaktır. Ama denemek de böyle bir şey. Yani bir oyuncuya yeni bir mevki kazandırmak da böyle bir şey. Barış Alper de en azından buna değer dedirtti. Hatta bir mevki denemesi daha vardı. O da enteresandı. Çok iş düşmedi. Kerem Demirbay stopere geçti. Baya böyle e, Hakan Balta gibi oyun kuran, ayağı temiz bir sol stoper <laughs> rolüne geçti Kerem Demirbay. Burada da yorumlarda çok geliyordu. Kerem Demirbay'dan sol bek çıkmaz mı diye bu kadar bek yokluğunda. Çıkabilir aslında. Böyle Ergün Pembe gibi oyun kuruculuk yapan bir sol bek. Ama Galatasaray oyunu çok müsaade etmiyor sanki buna. Çünkü Galatasaray oyunu çok önde oynadığı için beklerden biraz tempo, biraz geri dönüşlerde çabukluk bekliyorsun. O yüzden Barış Alper daha uydu gibi. Kerem Demirbay daha çok pozisyon oynayan takımlarda bek oynayabilir. İşte biraz daha derinde karşılayan, topa hakim olan, pozisyon oyunu oynayan takımlarda bek olabilir aslında. O denenebilir. Ama Galatasaray'ın oyununda stoper daha mantıklı gibi gözüküyor. Ee, yani tabii ki bu şey değil. Ee, Barış Alper kadar çok yakın e, denenmesi, hemen denenmesi gereken bir şey değil. E, Kerem Demirbay'ın stoper performansı ama onu da görmek enteresan oldu. Galatasaray'ın tamamen rakip yarı sahada oynadığı oyunu, rakibin tamamen gömüldüğü anlarda ama Kerem Demirbay'ı bu şekilde oynatabilirsiniz. Yani bir stoper çok rahat oyun kurmuş olur. Mesela Abdülkerim yoksa o maçta Kerem Demirbay'ı çekebilirsiniz oraya. O da bu tip bir öneri sunmuş oldu. Ee, ama güzel yani, ben seviyorum bu tip denemeleri. Çünkü sıfırdan bir transfer yapmış oluyorsun. Kadro içerisinden bir transfer yapmış oluyorsun. İşte bunun en büyük örneği şu anda Fenerbahçe'de görüyoruz. Yani sol beki, hem milli takım sol beki, Fenerbahçe sol beki. Kendi takımına sıfırdan bir transfer. Süre alamayan kenar forvet ya da on numara oyuncusundan, Ferdi'den baya baya bir sol bek çıktı. O, bu tip denemelere o yüzden açık olmak lazım diye düşünüyorum. E, gelelim Hakim Ziyech'e. Yine skor yapmaya devam ediyor. Çok iyi bir gol attı yine uzaktan. Cool sevinci de sonrasında kenara geldi. Böyle cool cool takıldı. Ama e, şimdi şöyle bir durum var. Yine kaleci hatası gibi gözüküyor. Var yani, normal iyi bir kaleci onu yemeyebilir. Ama bu kadar da tesadüf olamaz. Ya Hakim Ziyech'in şutlarının bu kadar kaleci hatasına itilmesinde tesadüf olmayacağını düşünüyorum. Yani Pendikspor tam hata yapıyor. Onana hata yapıyor. Mini maçlar attı kırk kırk beş metreden. O da yani iyi kaleci olsa yemez aslında diyorsun. Ama bu kadar on gün içerisinde bu kadar adam uzaktan atıp kalecileri hatalar, hataya sürüklüyorsa vuruş tarzında da bir tuhaflık vardır. Vuruş tarzında bir çeşit, bir farklı bir tat vardır demek oluyor bence ki var. Dikkat edin bu golde de.
Böyle ayak üstü dış böyle garip bir vuruş yapıyor Hakim Ziyech. Böyle hiç böyle kalçadan vuruyor bir de hiç şey dedi, adım mesafesi olmadan. Top böyle aynı hizada gidecek gibi gözükürken kaleci yaklaşmışken bir anda aşağı ivmeleniyor. Yani bir anda aşağı ivmeleniyor. Milli maçta attığı golde de kalecinin ortadan gidiyor gibi gözükürken bir anda sağa gitti top. Yani bir şeyler çizgi filmlerde olur ya, Magnum vuruşu falan. İşte Tsubasa tipi çizgi filmlerde. Top kaleci yaklaşmışken böyle garip bir hareket eder. Hakikaten öyle bu arada Hakim Ziyech'in şutları. E, vuruş stilinden kaynaklı top bir garip gidiyor. Ve hataya da açık oluyor yani kalecilere hataya müsait oluyor bu tip şutlarda. Hatırlarsınız mesela Hagi de ya orta sahadan sıkardı böyle. Ee, ya bu kaleci de bunu yemez aslında falan diyorsun ama sonrasında ağır çekimde bakıyorsun ki ya bir anda yere sektirmiş, top başka bir yere gitmiş. Ya mesela orta sahada Antalyaspor attığı bir gol vardı. Top yere sekiyor, garip bir yere gidiyor. Yani vuruş çeşidi de çok farklıydı. Hagi'nin de çok farklıydı. O yüzden biraz hani e, Hakim Ziyech'in burada şut becerisinden de bahsetmek lazım övgüyle. Yani kilidi kırıyor yani bir şekilde adam. O Hatayspor maçı vesaire verdiği sahnelerde zaten umudumu taşırdığımı söylemiştim ve yakın zamanda tabelaya da e, fark, tabela olarak da fark yaratacağını, maçta kazanmaya başlayacağından bahsetmiştik ve hakikaten hem United maçı hem bu maç e, gayet iyi performans, direkt skora etki, oyuna etki, Hakim Ziyech de çok çok iyi gittiğini e, söyleyebiliriz. Ama en ideal pozisyonu sağ ön kesinlikle. E, yani sağ ön, Kerem Aktürkoğlu da forvet arkası olur. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nun performansını ben sol sol forvette göre işte forvet arkasındaki performansı düşük olduğunu zannet katılmıyorum buna. Çünkü orada gayet pozisyona giriyor. Bir oyuncu pozisyona giriyorsa e, o pozisyonu bitirememeden bitirememesi pozisyon değişikliğinden değil yani on numarada oynuyor diye e, kötü kontrol ya da kötü vuruş yapmaz bir oyuncu. E, sonuçta United maçında da o bölgede oyuna girdi. Attı golünü Kerem Aktürkoğlu. Yine Ziyech'in golüyle, e, asistiyle. Hem Ziyech de ilk geldiğinde hatırlarsınız şunu söylemiştim. Van de Beek tarzı on numara, on numarada çok sever. Sürekli böyle baskı e, sağ sol deplase olan oyuncuları rahat rahat ara pası versin diye. Kerem de aslında onu yapabilecek bir oyuncu. Aralara çok sızma koşular atan bir oyuncu. Arkasındaki Sacha Boey'u da bindiren bir oyuncu. O yüzden sağ önde oynadığında ara pas atma seçenekleri çok daha fazla artıyor Hakim Ziyech'in. E, ben zamanla Icardi'yi de çok bayağı gol attıracağını düşünüyorum. E, iyice böyle Galatasaray set oyunu geliştirdiği zaman işte bir sekiz numara transferiyle belki biraz daha topu işte önde rahat dolaştırdığı zaman Zaha'nın da Ziyech'in de Icardi'ye, hani şu ana kadar öyle bir tartışma var ya, uyum, uyum yok mu diye. Gayet uyum var bence. Yani oyun zekası yüksek oyuncular arasında uyum olur.
E, bu iki kenar forvetin Icardi'ye de ciddi ciddi asist katkısı yapacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir notlarına baktım da sanıyorum bu maça dair notlarım bu şekilde benim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ee, bir sonraki içerikte maç ertesi bölümü ya da formasyon da olabilir. Galatasaray önünde önemli maçlar var. Adana Demirspor maçı, Kopenhag maçı. Tabii ki bu maçların önünde de Galatasaray mevcut durumuna, mevcut oyuncu potansiyellerine, oyuncu performanslarına yönelik formasyon bölümleri de çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.